Birkan hakkını alacak bize.
Kim tıslıyor?
Ha?
Sen mi tıslıyorsun Birkan?
Manyak ya. Birkan sen manyaksın.
Ay nasıl çık kalkıyor.
Şu poşeti aradan kaldır da at bari.
Sessiz olun bir tıslamasın.
Hatta odanın dışında.
Aa bak bir tane daha güzel geldi.
Geliyor.
Birkan.
Hadi Emin gel ya, seni bekliyoruz gel.
Birkan şunu al Birkan.
Emin yılana müdahale edecekmişsin.
Al şunu da.
Birkan tut, elinle tutacağım. Ya.
İkisi.
Yapma ya. Elimle tutacağım.
Ama o zaman kayar bir şeyler yani.
Sen yardım etsene.
Böyle.
Ya kafasına vur bir kere uyusun ya.
Tutulmaz o ya.
Tutsun şöyle.
Aynen.
Ölmesin ölmesin.
Abi yavaş vursun, bir şey olmaz ona.
Nasıl ya?
Birinin poşeti açması lazım ya.
Öldürecek hayvanı ya.
Kafasını sıktır kafasını.
Sesini duyuyor mu bak bak.
Birinin poşeti açması lazım.
Yılan mı tıslıyor?
Şey versen ya.
Eee
Yo yılan tıslıyor.
Aç aç poşeti.
Ne Birkan tıslaması.
falan. Yılan var mı? Tutabilecek misin?
Ver o zaman.
Gösterme ki.
Bir dakika.
Ama bak yılan çiğ.
Çekilmiyor mu?
Kafasına bas, kafasına bastır, vurmadan. Dur dur dur. Kafasına bastır.
Birkan orada. Kameraları
Kafasına bastır.
çıkarmaya çalışıyorlar içeri giriyor.
Dikkat et, kendine dönebilir bak.
Ay ne biçim hareket.
Hah, çek biraz daha.
Birkan tut da dolansın ona, dolansın.
Bastırdın mı?
Bırak çekme, dolansın.
Aferin. Oha.
Açılın arkadaşlar, üstünüze atabilir.
Aldı mı?
Birkan dikkat et bak ısırmasın ha.
Birkan.
Dolandı dolandı.
Birkan bak Birkan.
Ne dolan?
Poşeti al, poşete içine girsin poşeti.
Birkan.
Ya bir durun bir ya, ne var?
Ya bak yılanın ortasından falan bastır, dolanır o.
Ne yapıyor öyle Allah bakmıyor.
Elinde eldiven var mı o poşet aldığın elinde?
Var var.
Poşet. Eldiveni tutun bakalım.
Gördün mü?
Eldiven tutmayalım. Sen o eldiveni giy giy poşet.
Hayır, poşeti içinden tutup içine alacağım poşetin kuyruğunu.
Bence değil. Hayır olmaz. Kalın olsun, kalın olsun elin.
Oğlum bak.
Saçmalıyor ya.
Isırır, ısırır.
Ya şu yılanın ortasından bastır dolanır o ya.
Ya poşeti oraya koy, içine girsin o, girsin içine.
Poşeti köşeye koy, içine girer. Girmez abi, girmez.
Hırçınlaştırdın hayvanı yalnız böyle.
Aynen var ya bak.
Oğlum öyle yapma bak, sokturacaksın kendine ha.
Valla. Kafasından tutma.
Kafasını yıkar.
Kafasından tutma.
Kafasından tutmuyorum yavrum. Ulan faraş var şunu.
Kuyruğu bu tarafta bak.
Al şu faraştan kaçıver ya.
Kafasına bastır.
Ya.
Kafasına bastır.
Hiç.
Ya ne korkaksın.
Hadi böyle.
Geliyor lan.
Birkan tam kafasını sıkıştır şunu da.
Hah, şimdi oldu.
Şimdi.
Kuyruğundan tut.
Biraz bastır bastır biraz kafaya.
Kuyruğundan tut, o artık dönemez o.
Oğlum çekilin şuradan lan. Hem korkuyorlar hem kapatıyorlar.
Bir şey sardılar.
Birkan.
Abi dur.
Ben tutayım mı?
Burayı kapatalım.
Ver onu.
Şurada ama.
Dur bir dakika.
Yıkan.
Kafasından tut kuyruğundan veteriner fakültesi var. Tuttum mu ye?
Bak ya.
Dikkat et, hareket ediyor.
Bırakıyorum.
Kapıyı kapatmayın artık.
Ay.
Tamam hadi öyle git sen. Bekle bir dakika. Poşetle şöyle.
Dur bekle bekle, böyle doğrulama. İndir.
Doğrulamaz artık. O doğrulamaz artık.
Açıkta dursun,
Hadi şunu bir kere salla kuyruğundan.
Doğruluyor doğruluyor.
açıkta dursun. Gör onu.
Doğru da dolanıyor. Çekilin bakalım.
Kapatmasın. Ne yaptığını görür.
Bak bak bir de kapat.
Dışarıya dışarıya.
Nereden çıkar?
Düz git sen.
Kafası aşağıda değil mi?
Aşağıda aşağıda.
Aşağıda aşağıda.
Kafasını bırakmaya.
Çeviremedik
Ay ne yapacağım?
Nereye bırakalım hacı?
Şöyle yeşilliklere bırakalım ya.
Abi oradan yine gelmeyecek buraya. Tamam, çıkaran mı?
Yok yok. O eşi vardır zaten buralarda ya. Dikkat et kendine de.